Güzellerim, hayırlı sabahlar, hayırlı günler canlarım benim. Ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz güzellerim. Bugün hep beraber krem şantili, haşhaşlı, şerbetli tatlı yapalım. Hadi buyurun gelin tatlımızı yapmaya başlayalım. Güzelce malzemelerimizi sayalım kızlar. Ondan sonra tatlımızı yapmaya başlayalım. Burada bir bardaktan iki parmak eksik haşhaşımız var. Bir bardak irmiğimiz var. iki yüz milimlik bardaklar. Bir bardak şekerimiz var. iki yüz milimlik gene sütümüz var. Sıvı yağımız var. üç tane yumurtamız, vanilyamız, kabartma tozumuz, iki paket krem şantimiz var. Burada iki yüz milimlik iki bardak, iki buçuk bardak unumuz var. Burada da şerbetimizi önce koyalım ocağımıza. Ondan sonra kekimizi yapalım. iki bardak şekerimiz var kızlar burada. iki buçuk bardak iki yüz milimlik. Önce ocağımıza bunu bir koyalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bugün de hep beraber tatlı yapalım dedik. Bu şekilde. Tamam. İki buçuk bardak. İki buçuk bardak da şöyle dönerse kameramanım suyumuzu koyuyoruz. Şerbetimiz olsun. Biz kekimizi yapanacak. Bu şekilde. İki buçuk bardak da suyumuzu koyduk. Ocağımıza alalım. Bazen bu ocakları böyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle karıştıralım. Güzelce erisin şekerimiz. Şöyle de limonumuzu sıkalım. Yeterli. O orada kaynarken güzelce tatlımızı yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üç tane yumurtamızı kıralım. Yumurtalarımı önceden dolaptan çıkarttım, yıkadım. Oda sıcaklığına getirdim. Güzel oluyor öyle kızlar. Bu şekilde.
Önce şekerimizle bir kabartacağız güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Kızlar güzelce böyle çıktı, bembeyaz oldu. Yumurtalar erkenden çıkarsa dolaptan daha güzel kabarıyor. Bir bardak sıvı yağımızı koyalım. Haşhaşımızı koyalım. Hepsini bir arada irmiğimiz ve de sütümüz. Şerbetimiz kaynadıktan on dakika sonra kaynayacak, söndüreceğiz kızlar. beş dakikamız kaldı. Şimdi kekimizin ununu koyalım. Bu tarafa dön kameramanım. iki buçuk bardak unumuzu koyuyoruz. iki yüz milimlik bardakla iki buçuk bardak olacak kızlar. Güzel oluyor o şekilde. Ben fazla koydum unumu buraya. Harika bir tatlımız olacak bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da bir kabartma tozumuz var. Bir paket. Bir paket de vanilyamız var. Burada da şöyle tepsimi yağladım. İster katı yağ, ister tereyağı. Ben tereyağı tercihim. Bu şekilde şöyle unumuzu da güzelce söndürmeden haşhaşlı, şerbetli tatlı yapalım güzellerimle dedim. İsterseniz haşhaşınızı çay bardağıyla da koyabilirsiniz. Bizim böyle hoşumuza gidiyor. İnsanın ağzına kıtır kıtır gelince güzel oluyor. Bu şekilde. Ocağımızı da bu arada açmayı unuttuk. Açalım eşim. Alt üst fanlı yüz seksen derecede kızlar, altlı üstlü. Bu şekilde iyice karıştırdık. Tepsimize dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir alışamadım şu spatulaya. Kaşıklara alışmışız.
Bu şekilde şöyle yayalım. İlle kaşık, ille kaşık. Alışamıyoruz işte. Ne alıştıysak onu istiyoruz. Hı. Bu şekilde kızlar. Harika oldu. Şöyle vuralım, kabarlar çıksın. Fırınımıza gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Fırınımızı önceden kızdırmamız gerekiyor. Biz unuttuk. Az önce açtık güzeller. Pişince görüşürüz. Şerbetimizi de bu arada söndürüyorum. Kaç dakikamız vardı? Kaynadıktan on dakika sonra söndüreceğiz kızlar. Fazla kaynatmayacağız. İki paket burada krem şantimiz var kızlar. Tatlımızın üstüne iki paket krem şantiye, bir su bardağı iki yüz milimlik süt girecek. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde krem şantimizi de çırptık. Dolabımıza kaldırıyoruz. Güzelce irmiğimiz pişsin, kekimiz, irmikli kekimiz. Dolabımıza kaldıralım. Güzelce görüşelim sonra güzellerim. Kızlar kekimiz pişti çok güzel. otuz dakikada pişti. Değil mi eşim? Şöyle gösterebilirsin. Şöyle bir kürdanla da tatlısını rahat alsın diye şu şekilde delelim ki ne rahatça tadını alsın. Kekimiz sıcak, şerbetimiz soğuk kızlar.
Bu şekilde yeterli. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şerbetimizi dökelim. Harika oldu tatlımız. Nefis oldu. Tadını çeksin güzelce. Ondan sonra krem şantimizi dökeceğiz kızlar. Biraz tatlımız tadını çeksin. Krem şantimizi sürerken görüşürüz güzellerim. Kızlar tatlımız tadını emdi güzelce. Şimdi de krem şantisini hep beraber koyalım güzellerim. Şöyle. Çok güzel olmuş bu da. Dinlenince sıcak olması mümkünse tatlımız krem şantimiz erime yapabilir sonra. Bismillahirrahmanirrahim. Harika oldu tatlımız. Güzellerim şöyle krem şantimizi güzelce yaydım ben. Elinizde hangi şeyiniz varsa ceviz, fıstık süsleyebilirsiniz böyle tatlınızın üzerine. Uçaklarımız geçiyor. Cevizimizi yaydık güzelce. Büyüklüğü sizlere kalmış güzellerim. Bu şekilde. Harika oldu. Mis mis. Tadını güzelce emdi. Hı. Bu şekilde servis yapalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan mı alayım?
Harika oldu kızlar. Şu şekilde sizlere gördünüz mü, pamuk gibi rahatlıkla bölünüyor. Tadını da çok güzel emmiş. Mis gibi olmuş. Harika oldu kızlar. Bugün de hep beraber krem şantili, haşhaşlı, şerbetli tatlı yaptık canlarım benim. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın güzellerim.